Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey sizlerle birlikte arkadaşlar buradaki işte buradaki şey gireceğiz. Bir tane oyuna gireceğiz. Sen oyunu arkadaşlar orada parkuru bitirmem lazım. O yüzden kaykayımla mı girsem ne yapsam? Giriyoruz. Biraz sessiz kalacağım çünkü çok ses var. Evet, girebildik sonunda. Sonunda girebildik. Ay, ay bismillah. Olmuşum. Olmuşum. Kreatör olmuşum arkadaşlar. Ne yapacağız? Olmuşum. Olmuşum. Olmuşum, olmuşum arkadaşlar. Ay neyse. Arkadaşlar şimdiki Arkadaşlar ben videoyu durdurup arkadaşım da şimdi burada olacağız. Şimdi üç, iki, bir, bir sıfır. Aa, gelmedi arkadaşlar. Arkadaşım oyunda değil de o yüzden gelmedi arkadaşlar. Onu arayacaktım, beraber şey yapacaktık o da o yüzden arkadaşlar hoşçakalın siz. Sizi çok seviyorum, hoşçakalın.